Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kadir Topbaş Kültür Merkezi'ndeyiz. Etkinlik alanındayız. Güzel bir festival var şu anda burada. Fahriye Hanım yanımızda, firma yetkilimiz. Şimdi buradaki ürünleri göreceksiniz zaten birazdan. Kendisi bakalım günlük çalışma prensiplerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun Fahriye Hanım. Öncelikle festivaliniz, etkinliğiniz hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, nasıl gidiyor birinci gün? Önce ondan bahsedelim.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
İnsanlar ziyaret ediyorlar.
Kalabalık güzel. Ürünler güzel.
İlgi güzel.
Evet, ilgi çok.
Siz memnunsunuz.
Çok uzak yerlerden gelenler var.
Güzel.
Çok, bayağı uzaklardan gelmişler.
Peki. Bu kaliteli çalışmayı bir konuşalım. Siz de tabii tanıyalım önce. Ee, şahsınızı şöyle kısaca bir tanıtın. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, Fahriye, ben bir sekiz yıldır bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Ee, şu an gerçekten güzel yerlere geldiğimi düşünüyorum.
Dolu dolu geçti mi bu yıllar?
Müşterim memnun. Dolu dolu geçiyor. Daha da doluyor.
Evet.
Giderek daha da güzelleşiyor.
İnşallah, inşallah. Yeriniz nerede?
Ee, Çekmeköy'de.
İstanbul'dayız.
İstanbul Çekmeköy'de.
Tamam. Orada bir mağazanız var.
Evet.
Tamam. İnsanlar oraya gelip ziyaret ediyorlar hanımefendiler ama bu satıştaki yaptığınız ürünlerden bahsedin.
Aynen.
Neler var satışta?
Genel olarak kaban, dış giyim, tesettür, tesettür giyimler. Yaz kış böyle e, daha çok insanların içerisinde rahat hissedeceği şeyler.
Böyle rahat, konforlu, keyifli giyebilecekleri ürünler değil mi?
Aynen öyle. Aynen. Hem gündelik hem gezmelik her türlü ürün var bizde.
Nasıl şey yapıyorsunuz, takip ediyorsunuz gündemi? Çalıştığınız yerler var herhalde sizin İstanbul'da.
Geziyorum, bakıyorum, çok inceliyorum, çok seçiyorum.
Modayı takip ediyorsunuz. Gündem neyse herhalde ona göre mi hareket ediyorsunuz?
Evet, evet. Yani aynen öyle.
Hani bayanlar bu sene ne giyiyor?
Bayanların daha çok tercih ettiği şeyleri e, buluyorum.
Peki iki bin yirmi beşe girdik. Trend ne gidiyor şu anda mesela? Ne var?
Ben de genelde kaban.
Sizin de favoriniz bu mu?
Favorim bu, şu, kürkler bu sene moda.
<laughs> Bu da var. Arkada var. Moda.
Kürkler var, deriler var. Deri bende her zaman var.
Sürekli var mı?
Angora hırkalarım var özellikle. Angora çok seviliyor. Ben de çok seviyorum Angora'yı.
Güzel, güzel. Siz de giyinmeyi seviyorsunuz.
Üzerimde benim de Angora var.
Üzerinizdeki desen Angora bu.
Evet, Angora.
Fiyatlar nasıl? Piyasa biraz tabii zor şartlardan geçiyoruz ama.
Piyasanın altında genelde satıyoruz. Buralarda özellikle piyasanın altında rekabetler var.
Evet, evet.
Ee, güzel.
Ee, hedef ne? Mağaza işine devam edeceksiniz.
Büyütmek.
Büyütmeyi planlıyorsunuz.
Bu işi büyütmek.
Evet. Türkiye'ye her yere gönderebiliyor musunuz? Ben diyelim farklı bir ilden size ulaştım. Böyle bir kargo yöntemi var mı yoksa sadece mağaza satışı mı?
Yani istenirse özel olarak gönderiyorum.
Var yani böyle bir şansımız.
Hani tabii tabii. Ben zaten geziyorum. <laughs> Genel olarak insanların e, yakınlarına gidiyoruz yani.
Kendinizde. Hmm. Evet, peki. Size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Renkler ne gidiyor şu anda?
Ağ- Ağırlıklı bu sene kahve, kahveler, lacivertler, em, siyah zaten banko sürekli var.
Hı hı. Siyah vazgeçilmiyor değil mi?
Antrasit, antrasit bu sene geçti.
Antrasit.
Siyahı solladı yani. Kahveler, lacivertler, antrasit siyah solladı.
Hı.
Ama tabii siyah da her zaman asil.
Vazgeçilmiyor.
Devam ediyoruz.
Güzel duruyor değil mi? Evet.
Bende de özellikle koyu renkler.
Peki. Şimdi sizi tercih eden hanımefendiler var. Yıllardır da bu işi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Mağazanız da var.
Hı hı.
Ee, şu anda etkinlikleri de hep takip edip buralarda katılıyorsunuz.
Hı hı.
Hanımefendilere bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, beni destekledikleri için her yerde beni takip ediyorlar.
Destek önemli çünkü. Evet.
Gittiğim yerde karşıma çıkıyorlar. Sağ olsunlar.
Hepsi, hepsine ayrı ayrı teşekkür edelim.
Her zaman bekliyorum. Her zaman bekliyorum.
Mağazamızı bekleyelim Çekmeköy'e.
Evet, evet.
Gelsinler. Çekmeköy'de yeriniz nerede? Hani bilindik bir lokasyon.
Çekmeköy Alemdağ'da.
Alemdağ'da yerimiz. Tamam.
Hı hı.
Buraya da bekleyelim.
Instagram adresim var. Moda Krasula. Oradan bana her türlü ulaşabilirler.
Ha, oradan da bakıp modellere, renklere, şöyle bir çalışmalara baksınlar diyelim o zaman bayanlar.
Aynen. Hı hı. Aynen, aynen.
Size başarılar. Kızınız burada, çalışanlarınızla.
Evet.
Ee, inşallah ilerleyen zamanda güzel çalışmalarda tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Aynen.
Etkinliğiniz, fuarınız, standınız hayırlı olsun diyelim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.